Şimdi şuradan başlayalım istersen. Ziyaretin asıl amacı nükleer zirve. Nükleer zirve yapılacak.
İkili bir ziyaret değil.
İkili bir şey değil, ne derler, davet üzerine yapılmış bir ziyaret değil. Yine Obama'nın daveti üzerine nükleer zirveye katılmak üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan geniş bir heyetle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde. Şimdi bunun duyulmasından bugüne en fazla tartışılan konu işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Obama görüşecek mi, görüşmeyecek mi? Şöyle de bir sıkıntılı durum ortaya çıktı. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika'daki bütün ziyaret trafiğini böyle noktası noktasına takip eden bir çevre oluştu. Yani bu paralel yapılanma özellikle başta olmak üzere işte Amerikalı yetkililerin yaptığı açıklamalar, ne bileyim bir yetkilinin yüz ifadesi, işte görüştüğü kişiler, giriş şekli, çıkış şekli hepsinden bir senaryo yazıp acaba bir kriz çıkar mı? Yani Türkiye ile Amerika arasında bir kriz çıkar mı? Ve biz bu krizi kendi meşruiyetimize nasıl dönüştürürüz tarzı bir çaba yani cidden sorunlu bir şekilde ortaya koyuldu. Ama amaç nükleer zirveye katılmak, buna katılacak. Bununla birlikte aslında şöyle genel bir bu ziyareti takip edenlere bakarsan onun söylediklerine, yazıp çizdiklerine beklenilenden daha verimli ve daha başarılı bir ziyaret olarak gerçekleşiyor. Az önce Brookings'teydi. Brookings'te bir konuşması var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. İşte Yahudi kuruluşlarıyla görüştü ki Türkiye'de de hatırlayacaksın yine ziyaret etmişlerdi aynı ekip. Amerika'da onlarla görüştü. Think tank çevrelerinin önemli isimleriyle bir buluşma gerçekleştirdi. Arkada da Yahudi kuruluşlarıyla buluşmadan bir kare var. Brookings'teki görüşme, Emine Hanım'ın SETA DC'nin organizasyonuyla o insani konularla alakalı, Türkiye'nin mülteciler politikasıyla alakalı toplantısı. Bunlar yekünü aslında beklenenden de gerçekten işte o nükleer zirveyi kenara koyarsak başarılı bir görüşme trafiğini ortaya koyuyor.
Zaten bu türden uluslararası zirvelerin olduğu zaman bir yandan bu zirveye katılıp o uluslararası gündemin bir parçası olmak söz konusu oluyor.
Hı hı.
Öte yandan da sizin bir dizi siyasi ve iktisadi temas gerçekleştirmeniz oluyor. Senin söylediklerine ek olarak DEİK'in düzenlediği toplantıya da katıldı Cumhurbaşkanı. Aynı zamanda orada iş adamlarıyla, yatırımcılarla da görüştü. O bakımdan bunları dikkate de almak gerekiyor. Yani ikili ziyaretin bir boyutu değil bu.
Hı hı.
Bir yandan da sivil toplum, STK, aynı zamanda iş çevreleri ve diğer çevrelerle temaslar kuruluyor ve son olarak da işte Diyanet Merkezi'ni açıp dönecek. O bakımdan bu türden uluslararası zirveler bir yandan o zirve bağlamında oraya gelen diğer kişilerle, diğer liderlerle görüşme, onlarla bir fikir teatisinde bulunma.
Hı hı.
Öte yandan da bir dizi temas imkanı sağlıyor ki tabii bu Bir dizi tartışmayı beraberinde getirdi ama yapılan diğer görüşmelere bakıldığı zaman da içerik olarak zengin bir ziyaret olduğunu söylememiz mümkün.
Şimdi evet, Dışişleri Bakanı Kerry ile görüşüldü.
Görüştü. Zaten bir gün önce gitti Dışişleri Bakanı.
Başkan Yardımcısı Biden'la görüştü. Obama ile muhtemelen benim anladığım şey nükleer zirvenin kenarında o Putin'le Obama'nın görüşmesi tarzı bir görüşme gerçekleşecek.
Bağlamında
Şimdi ben şunu aslında düşünüyorum. An itibariyle Obama ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesinin sembolik değerinden başka bir şey yok. Bir getirisi yok. Ama işte bu görüşmelerin, işte Biden'la, Kerry ile görüşmenin daha mutfak görüşmeleri bunlar. Veya işte Yahudi kuruluşlarıyla görüşmeler, oradaki siyaset yapıcılarla, işte think tankçilerle, Yahudi kuruluşlarıyla görüşmesi, think tank'te konuşma yapması, işte iş dünyasının temsilcileriyle görüşmesinin reel bir takım getirileri var.
iş dünyası.
Bunlar aslında reel getiri açısından bence Obama ile görüşmesinden kat be kat önemli şeyler. Diğerinin sembolik bir anlamı var. O sembolizme de bence çok büyük bir şu noktada prim vermeye gerek yok. Şöyle bir gerçeklik var. Obama'nın kaç ayı kaldı? Obama gidici. Zaten kongredeki durumunu hepimiz biliyoruz. Bunun da ötesinde şimdi hep bunu es geçiyoruz ama Obama sorunlu bir kişilik. Yani o Atlantik'teki yazı serisine baksan bile sadece dünya liderleriyle sıkıntılar yaşayan, biraz böyle ben merkeziyetçi, dediği kendi önceliklerine sürekli dayatmaya çalışan bir lider. Yani şöyle bir gerçeklik var, az önce söylediğim gibi yakın zamanda gidecek. Ama Türk-Amerikan ilişkileri kalacak. Onun için bu mutfak bence çok daha önemli.